Pasaportun hazır Cüneyt. Parayı da halledeceğim yarına.
İşte bu ya. Canım benim, dile benden ne dilersen.
Düş yakamdan yeter Cüneyt.
Ya, yarın bir olsun sen paketi getir. Ondan sonra istesen de benim güzel yüzümü göremeyeceksin. Çok özlersin ha.
Eve yaklaşıyorum Cüneyt, kapatıyorum.
Dur kız. Dur ya 2 dakika kapatma ya.
Ne yapıyorsun be sen? Resmen eziyordum seni. Senin derdin ne?
Benim derdim sensin. Ve bu yaptığını çok fena ödeyeceksin İdil, çok fena.
Allah Allah! Kızım benim bir şeyden haberim yok. Ben senin neden bahsettiğini bilmiyorum bile. Resmen kocama sesimi çıkarmadım, seviyene inmedim. Defol git başımdan, senin sonun iyi olmayacak.
Sen bayağı bayağı beni tehdit ediyorsun. Sen o koca dediğin adama bak önce. Önümde arkamda o dolanıyordu. Acaba niye?
Jülide, ben senin Namık'la nasıl tanıştığını biliyorum. Buraya gelmeden önce ne işle meşgul olduğunu da biliyorum. Kim bilir sen daha neler saklıyorsun Aslı'dan, ne rezillikler ama benim umurumda değil.
Sana ne ya benim sırrımdan? Sana ne kızım benim geçmişimden?
Bana bak kızım, sen bu evi tanımıyorsun. Yanlış kişiye çattın, ayağını denk al, senin bu evden cesedin çıkacak.
Sana git diyen oldu mu? İdil kalk numara yapma. İdil. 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 İdil kalk numara yapma. Allah kahretsin. Tam geberecek vakti buldun.